Türkiye'de futbol, basketbol, hatta güreş çok popüler ama konu MMA'ya gelince işler değişiyor. Neden Türkiye'den bir Khabib çıkmıyor? Dövüş sporlarında yeteneğimiz mi yok, yoksa başka engeller mi var? Hadi detaylıca konuşalım. Türkiye aslında dövüş sporlarında çok köklü bir geçmişe sahip. Yağlı güreş, kickboks, Muay Thai ve boks gibi branşlarda birçok başarılı sporcu yetiştirdik. Ancak MMA, yani karışık dövüş sanatları, Türkiye'de hep bir adım geride kaldı. Bunun en büyük sebebi bu sporun tam anlamıyla bir kültüre dönüşememesi. Amerika, Brezilya, Rusya gibi ülkelerde MMA bir yaşam tarzı. Çocuklar erken yaşta bu spora yönlendiriliyor, kulüpler ve akademiler büyük destek alıyor. Ama Türkiye'de MMA hala sert ve tehlikeli bir spor olarak görülüyor. Bir sporun gelişmesi için en önemli şeylerden biri finansal destektir. Türkiye'de MMA sporcuları genellikle kendi ceplerinden yatırım yaparak ilerliyor. Sponsor bulmak neredeyse imkansız. Büyük markalar futbol ve basketbol gibi sporlara yöneliyor, MMA'yi riskli ve niş bir alan olarak görüyor. Örneğin UFC'ye veya One Championship'e katılan dövüşçülerin çoğu büyük sponsorlar tarafından destekleniyor. Türkiye'de ise profesyonel MMA dövüşçüleri antrenman masraflarını, kamp süreçlerini ve hatta bazen maçlara katılım ücretlerini bile kendileri karşılamak zorunda kalıyor. Türkiye'deki dövüş salonlarının büyük kısmı kickboks, Muay Thai veya güreş ağırlıklı eğitim veriyor. Ancak MMA bunların hepsini içeren karma bir disiplin. Profesyonel MMA eğitimine uygun salonlar ve koçlar çok az. Ayrıca MMA'nin gelişmesi için yerel organizasyonlara ihtiyaç var. Avrupa'da, Amerika'da yüzlerce küçük çaplı MMA organizasyonu var. Genç dövüşçüler bu organizasyonlarda deneyim kazanıyor, UFC gibi büyük liglere yükseliyor. Türkiye'de ise profesyonel MMA organizasyonu sayısı çok sınırlı. Yerel organizasyonlar yetersiz kalınca dövüşçülerimiz yurt dışına gitmek zorunda kalıyor. MMA'nin gelişmesi için halkın bu spora ilgi duyması gerekiyor. Türkiye'de UFC'yi takip eden büyük bir kitle var ama bu izleyici kitlesi yerli dövüşçüleri pek tanımıyor. Devlet destekli spor akademileri genellikle güreş, boks gibi geleneksel branşlara odaklanıyor. Oysa Kazakistan, Rusya ve hatta Arap ülkeleri bile son yıllarda MMA'ye ciddi yatırımlar yaparak büyük isimler çıkarmaya başladı. Türkiye'de benzer bir yatırım yaparsa uluslararası alanda rekabet edebiliriz. Türkiye'den bir Khabib çıkması için ne lazım? Daha fazla yatırım mı, halkın ilgisi mi, yoksa dövüşçülerimizin yurt dışına açılması mı? Sen ne düşünüyorsun? Türkiye'de MMA'nin gelişmesi için ne yapılmalı? Yorumlara yaz.